İngiltere merkezli Rolls-Royce, ABD Hava Kuvvetleri'nin B-52 bombardıman filosundaki mevcut motorların yerini alacak olan F-130 motorunu test etti. İsrailli Elbit Systems'la NATO üyesi bir ülke arasında obüs ve topçu sistemleri tedarikine yönelik 252 milyon dolarlık iki sözleşme imzalandı. ABD, Japonya'ya 1.38 milyar dolarlık istihbarat uçağının satışına onay verdi. İsviçre 2022'de zırhlı araç, silah ve askeri teçhizat olmak üzere 1 milyar dolarlık savaş malzemesi ihraç etti. Hindistan, orta menzilli karadan havaya füzeyi başarıyla test etti. Danimarka, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne yönelik silah satış yasağını kaldırdı. İran, Rus Su-35 savaş uçaklarının satın alma prosedürlerinin tamamlandığını duyurdu. Pratt Whitney ile Lockheed Martin arasında F-35 savaş uçaklarında kullanılan F-135 motorlarının üretimi için 5.2 milyar dolarlık anlaşma imzalandı. BAE Systems tarafından modernize edilen Avustralya'nın Anzac sınıfı fırkateyn denize indirildi. Bahreyn'in ABD'li savunma şirketi Lockheed Martin'den sipariş ettiği ilk F-16 Blok 70 savaş uçağı tanıtıldı. ABD Hava Kuvvetleri Özel Harekat Komutanlığı, General Atomics tarafından geliştirilen Sky Guardian İHA siparişi verdi. İran, dikey atım sistemine sahip botunu ve eğitim uçağını tanıttı. Rusya, 3. Parti S-400 hava savunma sistemini Hindistan'a teslim etti. Ermenistan, dağlık bölgelerde kullanılmak üzere Hindistan'dan 155 milimetrelik kundağı motorlu obüs sistemi satın aldı. İran, hareket halindeki deniz araçlarını imha edebilen, ses hızından 8 kat daha süratli hareket eden hipersonik balistik füze ürettiğini duyurdu.